Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Annem sizlere bugün sabah bir vlog başlattı. Ben de ayrıyetten bir vlog başlatayım dedim. Bugün annemi havalanına bıraktım ve annem şu an uçakta Türkiye'ye gidiyor. İnşallah sağ salim oraya varır. Sağ salim tekrar geri gelirler babamla. Ben de annemi bıraktıktan sonra annemlerin evine gittim. Eşyalarımı falan hazırladım. Bir alışverişe gideyim ilk önce dedim. Erkenden işlerimi halledeyim dedim. Çünkü bugün bayağı bir planlarım var. Şöyle hemen güzelce gittim işte Türk bakkalından, bir de Alman marketinden hızlıca böyle eksik olanlarımı aldım. Sonra ablam yazmıştı. Ablam geldi, onunla kahvaltı falan yaptık. Çocuklar da burada. O da doktora gitmiş çocuklarla, hasta diye. Ondan sonracığıma buradan doğru ablamla bir yere gideceğiz. Şöyle babaanneme hemen çorbası yokmuş. Şöyle pirinç koydum. Pirinç çorbası yapalım dedik. Bu alışverişleri kaldırmadan önce de hemen sizlere böyle bir çekip göstereyim dedim. Ondan sonra buraları kaldırıp şurada bulaşıklarımız var. O bulaşıklarımızı kaldırıp artık giyinip ablamla çıkarız yola diye düşünüyorum. Şimdi nereden başlayalım? Türk marketinden başlayalım ilk önce. Şöyle sosisler aldım 2-3 çeşit. Şurada da bir tane vardı. Bunları tabii çocuklar için aldım. Yani hepsi kendim için değil. Hafta sonu çünkü çocuklar bana gelip kalmayı düşünüyorlardı. Onun için böyle sosisler aldım. Bulunsun dedim. Şöyle nohut aldım. Konserve nohutu 2 paket. Daha sonra bu Oba'nın krem peynirini aldım. Çok lezzetli oluyor bu. Şöyle kabak aldım. Kabağı çok seviyorum. Her türlü yemeğini severim yani. Salatasını da yemeğini de. Böyle paketlenmiş bir şekilde görünce bundan alayım dedim. Şöyle 2 paket çekirdek aldım. Böyle bir marul aldım. Daha sonra şu Bağcı'nın bu çizik yeşil zeytinden aldım. Çok lezzetli oluyor. Daha sonra bu Marmara'nın, bunun geçenlerde küçük paketini almıştım biliyorsunuz ki. Bu sefer büyük paketini alayım dedim. Çünkü çok beğenmiştim. Bir paket bundan aldım, yani bir kutu. Daha sonra şöyle kıvırcık marul da aldım. Limon aldım. Daha sonra şöyle şampuan aldım kendime. Bakkaldan bir de bu kapya biberlerden aldım. Şöyle minik salatalık aldım. Bakkaldan aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi Alman marketine geçelim. Oradan da bu dilimlenmiş kaşar aldım. Şu tereyağlardan aldım 2 paket. Daha sonra şöyle 2 paket domates aldım. Lidl'in bu kaşarı çok lezzetli oluyor. Ben bu kaşarını çok seviyorum. Hem bu böyle kocamanca 5 euro, hem uygun da fiyatı gerçekten. Ve dediğim gibi lezzetli ve bereketli oluyor. Ben bunu şimdi birazını kahvaltılık için falan ya da salatalar için buzdolabına koyup gerisini böyle rendeleyip buzluğa atarım. Lazım oldukça çıkarırım diye. Şöyle 2 paket yoğurt aldım.
Ondan sonra şöyle iki paket çilek aldım. Görmüşken alayım dedim. Çok lezzetliymiş tadı. Şöyle Frischkäse aldım. Daha sonra iki paket süt aldım. Şöyle kendime ekmek aldım. Daha sonra şu baget ekmeklerinden de aldım. Bunları ama böyle dilimleyip buzluğa atmayı düşünüyorum. Böyle hani dışarı çıkmak istemediğim zaman evde ekmek olmayınca oradan çıkarır kullanırım diye düşündüm. Bir de kendime şöyle çiçekler aldım. Geçen çiçek almıştım ama evde mahvolmuş maalesef. Ben annemlerde kalınca o da burada kalmış. Unutmuşum oraya götürmeye. Şöyle lale aldım. Bir de bu çiçekleri çok hoşuma gitti. İkisini şimdi böyle güzelce karıştırıp yani güzelce böyle vazonun içine koyup masamın üstüne koymak istiyorum. Ha bir de şurada şu 12'li 12'li miydi? 3, 6, 9'lu şu minik sodalardan aldım. Bu şekilde ben şimdi hemen şunları güzelce bir kaldırayım, yerleştireyim. O sırada ablam da babaannemin çorbasını devam yapar. Hemen süt koyar içine. Artık neyle yapacaksa. Çorbasını yaparız. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün böyle birazcık alışverişli bir vlog oldu gibi. Sabah biliyorsunuz ki alışveriş yapmıştım. Ondan sonra ablamlar falan vardı en son. Karnımızı falan doyurduk. O da işleri vardı. O da çıktı gitmişti evine. Ben de evlere giriştim. İşte camları sildim. Toz al. Her yeri sil süpür derken, çamaşır yıka derken bayağı bir vakit geçti. Sonra azıcık uzandım. Sonra kendime salata yaptım. Tavuk göğsü çıkartmıştım. Tavuk göğsüyle böyle bir salata yaptım. Karnımı doyurdum. Sonra az iş yerine gitmem gerekiyordu. Oraya gittim. Oradan dönüşte yine bir alışveriş yapayım dedim. Yani ufak tefek bir şeyler alayım dedim. Evden çıktım. Şöyle benim bu kahvelerimden kahve makinemin kahveleri ucuzlamıştı. Böyle kafe krema aldım. Latte macchiato aldım. Cappuccino klasik aldım. Bir de bu cappuccino kakaoludan aldım. Çok güzel oluyor bunlar. Daha sonra şöyle Pringles'ler ucuzlamış. Bir tane bulundurayım evde dedim. Daha sonra bu Nestle'nin Line Kellogg'su ilgimi çekti. Alayım deneyeyim dedim. Hiç denememiştim bunu. Sonra şöyle daha sonra böyle kahvemi için bu vanilya aromasından aldım. Şöyle kahve yanı bu Lindt'in bu kırmızı çikolatasını çok seviyorum. Bir tane bundan aldım kendime. Sonra şöyle bir tahta kaşık kepçe aldım. Tereyağı için böyle bir kutu aldım. Daha sonra bu tuvalet Domestosundan aldım. Burada alofolya aldım bir tane. Sonra yulaf, şöyle kırmızı toz biber aldım. Bir de un aldım Alman marketinden. Daha sonra bakın SodaStream aldım kendime. Bunu zaten ben ne zamandır almak istiyordum kendime. Bundan soda yapılıyor bu arada. Hem daha sağlıklı hem yani böyle şey işte Eve soda şişeleri taşımak zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. Bir de o yüzden de istiyordum hani taşıması olmasın etmesin diye. Bunun içinde neler çıkıyor hemen size göstereyim. Bu makine çıkıyor. Daha sonra bu SodaStream şeyi çıkıyor. İşte bu gaz yapma şeyi çıkıyor içinden. İki tane de böyle şişeleri var. Bir tanesi cam, bir tanesi plastik. Normalde orada birazcık sordum, araştırdım. Bazıları sadece plastik kabul ediyormuş. Bazı makinede sadece cam kabul ediyormuş. Ama bu yeni çıkmış. Du olarak geçiyor. Yani iki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Plastik şişeniz varsa plastik veya cam varsa camı da. Cam tabii ki daha sağlıklı. Bir tane daha camdan almayı düşünüyorum. Böyle bakalım. Bundan aldım. İnşallah memnun kalırım. Şimdi hevesle bunu açıp bunu <laughs> yapmak istiyorum.
Bir de şöyle kola yapmak için kola zirupundan aldım. Türkçesi ne deniliyor bilmiyorum. Bunu işte şiş yaptıktan sonra bu aromayı içine koyup kola yapmış oluyorsunuz kendiniz. Dedim hadi onu da alayım, denemiş olayım. Daha eldiven aldım hemen mutfakta kullanıp atmak için. Daha sonra böyle mutfak tezgahını silmek için bu işte temizleme ürününden aldım. Daha sonra şöyle şu kullandığım deodoranttan aldım.
Bir de benim şu
Aldıklarım bu şekilde. Ha bakın bir de şunu almışım. Bir de şöyle bu çek, yani bu Allzweckwagen'den aldım. Bunu nereye kullanacağım bilmiyorum. Ya mutfağa kullanırım diye aldım ya da banyoda hani kullanırım, makinenin kenarına ilaçları falan koymayı diye düşündüm ama bilmiyorum, bakalım. Bunu aldım ama büyük bir ihtimalle burada kullanacağım. Şu aram var ya, hatta şu araya sığar büyük bir ihtimalle. Bunu oraya koyarım. Aldıklarım bu şekilde. Ben şimdi hemen şunları kaldırayım. Daha sonra bunun açılımını yani birlikte açalım ve birlikte deneyelim bakalım. Ben şimdi size <laughs> göstermeden denemiş oldum ama şişeyi içine koydum. İçinde şimdi kapattım. Bu en arka kısmına da gazını koydum. Şimdi düğmesine basıyoruz. Bakın sodamı yaptım.
Ve
Ay çok güzel, çok hoşuma gitti. Zaten çok istediğim bir şeydi. Hemen
bir bakalım. Evet bakın gazı gayet güzel. Ah çok iyi. Gerçekten <laughs> çok iyi. Şimdi bir de bakalım bu kola nasıl oluyormuş. Bu kolayı da deneyelim.
Bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Bu kapağının içine sirupu koyduk. Bu yapılmış Mineralwasser'ın içine konuluyormuş. Öyle yazıyor. Şimdi şöyle azıcık bir karıştıracağım. Ondan sonra bunu da bir tadına bakalım.
Az koymuşum birazcık rengi şey ama
yani bir kola gibi olmasa da ne işte yani idare eder.
tadı
Neyse, güzel yani. Wow değil ama iyi diyelim. <laughs> Neyse, böyle bakalım. Bu makineyi de denemiş oldum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok heves ettiğim bir şey. Kendimi de bu ay böyle bir ödüllendireyim dedim. Aslında bu hesapta yoktu. <laughs> Bu hesapta yoktu. Ama bir iki bir şey istedi yani planladığımdan daha farklı gelişti. Onun için dedim ki neyse Özge, hadi gel bunu kendine al. Ödüllendir. Geçen ay çünkü yani bu ay çok çalıştım. Bayağı yoruldum. Yoruldum da. Böyle her ay kendime ufak tefek bir hediyeler alıyorum. Kendimi motive etmek için. Bu bayağı pahalı bir hediye oldu. Bu arada ben bunu 130 euroya aldım. Demiş miydim bilmiyorum ama bu şekilde. Ha, şu öbür şişesini de göstereyim size içinden çıkan. İşte bu cam şişesi. Bu da böyle plastik şişesi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. Ya zaten akşam çekmiştim sizlere alışveriş videosunu ama mutfakları güzelce hallettim, temizledim. Daha sonra burada biliyorsunuz ki benim hamur yoğurma makinem vardı. Onu kaldırdım çünkü her gün kullandığım bir şey değil. Onun yerine bu işte soda yapma şeyimi koydum buraya. Kahve makinem, günlük kullandığım şeyler. Bir de kettle'ı buraya koydum. Şişeleri de bu şekilde buraya koydum. Aynen burası da böyle oldu. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Her neyse, bu vlogu da burada kapatmak istiyorum. Pek bir şey yapmamışım aslında bu videoyu. Şimdi böyle bir bakayım ne çektim ne ettim diye bakayım dedim. Genellikle alışveriş videosu olmuş. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Bu seferlik de böyle olsun. Bir alışveriş videosu olsun. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar videolar çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.